Ben ineklerime Türk sanat müziği dinletiyorum.
Türk sanat müziği mi dinletiyorsun ineklerine, nasıl yani?
İşte böyle.
Süt içtim, dilim yana verdi.
Amanın amanın sütü içtim dilim yanı verdi.
Dilim, dilim yana verdi. Amanın amanın.
Mı, mı, çok iyi, çok iyi, dilim yandı mı.
İnekler de sevdi bu şarkıyı. <laughs> Abi bir dakika. Lan bu ne?
Aa, bu ne?
<laughs> İneğin tacı var. İnek çıldırdı. Çıldırdı. Lan inek.
Kardeşim o ineklerin kralıdır, tanesi bir milyon.
Oha, bu altından inek mi? O neymiş şöyle ya?
Bu ne?
Bu mu? Tanıştırayım. Bu İlayda, bu da inek İlayda.
Ehe, çok komik abiş. Hadi bunun ismini çabuk söyle. Bunun gerçek ismi ne?
Gerçekten İlayda koyduğum ismini. Artık bu senin yavru ineğin.
Abu gubu gubu İlayda. Abi İlayda ne ya?
<laughs> Evet arkadaşlar, Kurban Bayramı'nda çok güzel eğlenceli bir video çektik. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Şu anda bir milyon altı yüz altmış bin kişilik dev bir aileyiz arkadaşlar. Siz de bu aileye ücretsiz şekilde abone olarak katılabilirsiniz. Neyse bakalım arkadaşlar, şimdi videoyu geçelim. İyi seyirler, iyi bayramlar. Of, alarm, tamam tamam uyandım, sus artık. Heh. Arkadaşlar günaydın herkese. Bugün arkadaşlar Kurban Bayramı'nın ilk günü ve ben de yani birazdan bayram namazına gireceğim. O yüzden alarm kurmuştum. İlayda arkadaşlar kardeşime bakın nasıl da tatlı bir şekilde uyuyor ya. Kıyamam. Neyse sessizce namaz kılmaya gidelim, geri gelelim. O da uyanmasın yani. Hemen şöyle.
Aha abi şimdi nereye gidiyor sabahın köründe? Hemen takip etmeliyim. Ajan X İlayda göreve hazır. Pardon, burası kapı değil, buradandı.
Arkadaşlar bu arada hepinizin bayramı mübarek olsun. Yani umarım mutlu bir bayram geçirirsiniz diyecektim de kapı mı kapandı arkada? Ne oluyor?
Ulan abi sen sabahın köründe nereye gidiyorsun lan?
Anam, o ne?
Allah görüyordu az kalsın.
Ben mi yanlış gördüm? Sanki orada kapı kendiliğinden kapandı, bir şey oldu.
Allah geliyor. Ne yapacağım? Aha.
Kim var orada? Ee, birisi mi var? Allah Allah. Yani kapının kendi kendine kapandığını yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Neyse arkadaşlar, galiba uyku semesi, böyle garip garip şeyler görüyorum. Hayal gibi. Bak. Harbiden bu sefer kapandı bak arkadaşlar, siz de gördünüz değil mi? Gerçekten kapandı kendiliğinden. Ne oluyor lan? Çık lan ortaya. Arkadaşlar tövbe tövbe, bu ne böyle? Su bidonu havada kalmış. Neyse ya, şimdi namazı kaçıracağım, benim hemen gitmem lazım.
Ulan nasıl da korkuttum abimi. <laughs> Çok eğlenceli. Yaşasın.
Allah, koş koş koş, geç kalacağım, geç kalacağım namaza.
Aha. Şuna bak. Çıta gibi koşuyor mübarek. Ben buna nasıl yetişeceğim? Koş İlayda koş. Hamsi gücü, maymun gücü koş. <laughs> Ulan mübarek. Yarış arabasından daha hızlı gidiyor. Bu ne hızdır.
Yetiştim yetiştim, vallahi yetiştim.
Aa, camiye girdi.
Evet arkadaşlar, bugün de bayram namazımızı kıldık. Allah kabul etsin. Umarım herkesin kurban bayramı güzel geçer, iyi geçer. Herkesin kurban bayramı mübarek olsun. Teşekkürler hocam, teşekkürler sizin de. Allah arkadaşlar, bayram günleri çok mutlu oluyorum. Neden bilmiyorum ama içime bir anda mutluluk geliyor yani. Çok güzel bir his. Neyse artık.
Abiş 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 abiş.
Allah! İlayda?
Abi.
Korkuttun beni, sen evde yatmıyor muydun, uyumuyor muydun? Ne ara buraya geldin?
E neden namaza çağırmıyorsun ha?
Vallahi o kadar tatlı uyuyordun ki kaldırmak istemedim ama bilmiyordum ki yani, eğer geleceğini bilsem çağırırdım.
Çok hapşırdım abi.
Vallahi yüzüme hapşırmasan iyiydi ama neyse yarabbi şükür.
Abi seni gizli gizli takip ettim bir ajanik style tarzı. Ve gittiğin yerleri kokladım. Ayak izlerini takip ettim ve yol camiye çıkıyordu.
Allah'ım ya, vallahi yatağından ben kaldırmaya çalışsam kalkmazsın. Ama böyle konularda kalkıyorsun yani, anlamadım. Ama ben senin neden böyle uyanık olduğunu anladım. Sen şimdi bugün bayram ya, sen gideceksin aşık isteyeceksin değil mi?
Ah, ver elini öpeyim abişim benim.
Hadi bakalım, öp bakalım.
Ah, ver.
Bayramın kutlu olsun.
Tamam. Eyvallah, on bin T L alayım ben harçlık.
on bin T L mi? Eşek sıpası.
Ee, harç.
Ne on bin T L'si? Al sana şuradan bak. Ee, gerçi bende de arkadaşlar kurbanlık için sadece bu kadar para almıştım. elli bin lira.
O zaman el öpmemi geri aldım.
Allah'ım yarabbim. Neyse İlayda. O ne lan? O bizim bizim evin kapısı mı o?
Ya <laughs> evin kapısını yemiştim yanlışlıkla abi. O kalmış. Bir daha yiyeyim dur. Oh tadı efsane.
Tövbe tövbe. Neyse. Bugün sana harçlık vermeyeceğim ama başka bir ödülüm var sana. Sürpriz.
Ne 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 yoksa ev mi aldın? Araba mı aldın? Villa mı aldın? Şato mu aldın?
Yok yok, sana sürpriz. Gel de gör.
Ne? Nerede abi? Evin önünde mi? Nerede?
Yok gel de gör. Arkadaşlar bugün yani İlayda'ya bir sürprizim olacak. Birazdan göstereceğim. İlayda şu an biz hangi bayramdayız?
Eee Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz bayramı.
Ya ne Temmuz bayramı? Kurban bayramı, kurban. He. Şimdi kurban seçmeye gideceğiz yani.
He, inek bayramı. Yaşasın! Ben seçeyim mi? En güzelini seçeceğim. Ama abi onu böyle arka bahçede besleyelim, büyütelim, oyun oynayalım onunla.
Yani yok öyle değil. Şimdi bir tanesini keseceğiz.
Ne? Keseceğiz mi?
Evet.
<laughs> Onu niye keseceğiz ki abi? Onunla oyun oynayalım. Niye onu? Niye kesiyoruz onu? Tavuk keselim.
Yok şimdi bizim Allah'a teşekkür etmemiz için, şükretmemiz için ve inandığımızı göstermemiz için her senede bir kurban kesmemiz gerekiyor yani.
Kesmeliyiz yani abiş, anladım. Abiş vallahi ben Allah'ımı çok seviyorum ya. Geçen Allah'a dua etmiştim Efe abiş hamsi olsun diye. Ve Efe abişim yarın kalktım hamsi olmuştu. Yaşasın.
Millet para ister, pul ister, ne bileyim mutluluk ister. Bu da abisinin hamsi olmasını istiyor. Hamsiye dönüşmesini istiyor, anlamadım.
beş milyon, beş milyon, beş milyon, beş milyon.
Merhabalar, merhabalar pazarcılar, ee, nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın evlat?
İyiyim ben de. Bugün kurbanlık almaya geldik. Var mı güzel böyle? Yani ne önerirsiniz?
Yahu sen benim kurbanlara bak, o Mahmut'unkini bırak. Ben ineklerime Türk sanat müziği dinletiyorum.
Türk sanat müziği mi dinletiyorsun ineklerine? Nasıl yani?
İşte böyle.
Süt içtim, dilim yana verdi.
Amanın amanın içtim dilimene verdi.
Dilim, dilim yana verdi. Amanın amanın.
Mı, mı, çok iyi, çok iyi, dilim yandı mı.
İnekler de sevdi bu şarkıyı. <laughs>
Ya hadi abi hayvanlara bakalım ya. Hadi hangisini alıyoruz?
Tamam gel bir bakalım. İnek mi alalım sence, koyun mu?
İnek. Mü, mü.
Yani inek he. Bakalım tamam. Arkadaşlar vallahi hayvanlar çok güzel duruyor. Gerçekten maşallah yani.
Buldum.
Buldun mu, onu mu alalım? Lan İlayda aldın ineğe bak, şimdi inek kaçıyor. Allah'ım yarabbim ya. Dur daha parasını vermedik.
İyi tamam.
Şöyle bir koyalım. Vallahi arkadaşlar koyunlar kuzular da çok iyi duruyor aslında ama. Tamam inek alalım. Aa bir dakika. Lan bu ne? Lan.
Aa, bu ne?
<laughs> İneğin tacı var. İnek çıldırdı. Çıldırdı. Lan inek.
Kardeşim o ineklerin kralıdır. Tanesi bir milyon.
Oha bu altından inek mi? O neymiş şöyle ya? Yok biz ondan almayalım ama şunun tipe bakar mısınız arkadaşlar ya?
Evet, görmüyor
Çok komik duruyor.
Çaldım gidiyorum.
Lan saçma ama.
<laughs> Aha, abi çok havalı değil mi ya? İneğin tacı var.
Vallahi harbiden öyle ama çok garip. Neyse, e, size ne kadar fiyatlar daha uygunsa sizden alabiliriz.
Yok aynı. Sadece aramızdaki fark o kültürel müzik dinletiyor. Ben ise rap dinletiyorum. Yo yeah.
Vallahi arkadaşlar bu satıcılar temelli kafayı yemiş. Birisi türkü, birisi rap dinletiyormuş. Neyse. Hadi gel bir pazarlık sünnettir. Şimdi kaça yapıyorum bir tane ineği?
Kaça yapayım, kaç istiyorsun?
Piyasası otuz bin diye duydum. Gel sen bana yirmi beş bine bağla.
Yeah, yirmi dokuz bin.
Kaç?
yirmi dokuz bin.
yirmi dokuz bin mi? Oo arkadaşlar vallahi yirmi altı bin.
yirmi yedi bin beş yüz.
yirmi bin.
Verdim gitti.
Vallahi mı?
Ya vallahi verdim gitti ya.
Tamam ben de aldım gitti. Ee, bu arada yavru ineğinizde var mı acaba?
Ne? Yavru inek mi? Yavru inekler kesilmez ki beyefendi.
Ya kesmek için değil zaten. Kardeşim İlayda'ya sürpriz yapacağım. Onu evcil hayvanı olarak besleyecek.
Ha, bende yok ama bu yandaki satıcıda var, ona sorabilirsin.
Evet tamamdır o zaman arkadaşlar. O zaman bir tane inek seçecek. Zaten hepsi aynı duruyor. Şu ineği alalım.
Ben tutacağım.
Sen mi tutacaksın?
Evet evet. Tamam abi alıyorum ben bunu.
Ama İlayda sen tek başına ineği tutabilecek misin?
Koş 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 koş.
Vallahi tuttu. Neyse arkadaşlar İlayda da gittiğine göre yavru bir inek arıyoruz. Galiba sende varmış.
Evet var, ne oldu?
Ne kadara verirsin?
Yarı fiyatına veririm kardeşim.
Yarı fiyatına yirmi bin ona verdik. Allah koyunlar kaçıyor. Arkadaşlar koyun gidiyor, dur. Aman kapıyı açık bıraktı tabii İlayda. Allah'ım yarabbim. Tamam. O zaman on bin lira değil mi?
Evet evet on bin lira ver yeter kardeşim.
Tamamdır arkadaşlar. Şöyle yirmi bin buraya, on bin lira da buraya. Al bakalım. Hayrınızı görün.
Sağ olun sağ olun, eyvallah eyvallah.
Şimdi arkadaşlar yavru ineğimizi oradan da seçelim. İlayda inşallah ineği kaçırmamıştır. Aha. Ay şunun tatlılığına bak minnacık. Gel lan buraya. Dur lan büyüğü mü aldım? Yok yok sen fazla büyüksün. Şöyle yavruyu almam lazım. Sen çekil bakayım. Gel bakalım gel gel. Gel hadi gel. Hadi.
Tamamdır. Gel bakalım, beni takip et. Vallahi arkadaşlar İlayda buna çok sevinecek. Hani keseceğim diye başta üzülmüştü ama onun da besleyip büyütmesi için bir tane inek almış olacağız. Ve ineğin ismini de arkadaşlar çok güzel bir şey yapacağım. Ne yapacağım biliyor musunuz? İlayda yapacağım. Nasıl ama? Evet biliyorum. Çok güzel, çok dehane bir fikir. Eminim İlayda bunu duyunca o da çok sevinecektir. Geliyor musun? Hadi bakalım koş. İlayda koş. Koş kızım, gel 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 gel. İlayda.
Efendim abiş.
Geldim geldim ben de bak.
Ana bu ne?
Bu mu? Tanıştırayım. Bu İlayda. Bu da inek İlayda.
Ehe çok komik abiş. Hadi bunun ismini çabuk söyle. Bunun gerçek ismi ne?
Gerçekten İlayda koyduğum ismini. Artık bu senin yavru ineğin.
Abu gubu gubu İlayda. Abi İlayda ne ya?
<laughs> Birbirinize artık İlayda deyip bakarsınız. Lan ineği aldı götürüyor. Dur, diğer ineği ne yaptın?
İlayda gel gidelim tamam.
Heh, buraya bağlamış.
Abi ben çok sevdim bunu. Pardon İlayda'yı. Aa, aslanım benim. Minik maymunum. Minik maymunum.
<laughs> Evet, ineği de maymun diyen bir insan. İkinizin ismi de İlayda. Alışmanız çok zor olmaması lazım. Kapıyı da artık ne yaptıysan yedin mi kapıyı? Kapı yok olmuş.
Abi al hepsini çıkardım. Heh. Al sana kapı. Heh.
Neyse bak, bu ineğe iyi bak, tamam mı?
Abi çok teşekkür ederim ya. Senin sayende bir arkadaşım oldu. Çok sağ ol. Gel sana bir sarılacağım.
Lan hadi bakalım. Yani bayram harçlığı vermedim ama hediye olarak da böyle bir şey vermek istedim sana. Neyse arkadaşlar, şimdilik videonun sonuna gelelim. Umarım bayramınız güzel geçiyordur. Umarım güzel geçer yani. Herkese şimdiden Kurban Bayramı mübarek olsun.
Abiş abiş Efe abiş nerede ya?
Ha bu arada Efe arkadaşlar tatile çıktı yani. Bana da telefondan mesaj atmış, bayramın kutlu olsun abiş diye.
Vay hamsi hain. Benim bayramımı kutlamadı. Niye maymunların bayramı kutlamıyor mu?
Vallahi ikinizin arasına girmek istemiyorum. Kardeş kavgası artık bıktım ben sizin kavgalarınızdan. Ama bayramda küslük müslük olmaz. Unutmayın yani.
Tamam abiş, onunla biz aramızda anlaşırız. Sen rahat ol.
Ya şunlara bak ya. Vallahi çok tatlı duruyorlar. Neyse arkadaşlar, şimdilik videonun sonuna gelelim. Sağ ve solda çıkan videoyu izleyebilirsiniz. Aşağıdan kanala abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Süt içtim, dilim yana verdi.
Amanın amanın içtim dilim yanı verdi.
Dilim yana verdi. Amanın amanın.
Mı, mı, çok iyi çok iyi, dilim yandı mı.
İnekler de sevdi bu şarkıyı. <laughs>